Nereye gitsin? Ana menüden Meryem ana gönder. Baba menülerden bir şey basıp önden.
He. Şeyma sağ ol canım. Onun ailesinin bilgilerini açsana. Onun bacısının adı neydi?
Sende yok ki.
Sana atmış Ayhan. Dur bekle, onun bacısının adı neydi? Dur. Onun bacısının adı neydi? He? Boş koy, boş koy. Sen onu kapat, boş koy. Onun bacısının adı neydi?
Hayır.
Neymiş? Cemile. Anasının adı Cemile. Şşt, Mesut.
He.
Şunu çıkartırsanıza.
Ne çıkarayım?
Aha
Şunu çıkarın, fotoğraf çıkarın hemen.
Yo yo ne söyle açalım.
A T C. Fotoğraf, fotoğraf ama vesikalı fotoğraf. Anasının ölmeden önceki son fotoğrafını çıkarın. Nasıl atacağım la ben bunu? Yapıştırayım. He, Naif, Naif herhalde doyuramıyor artık. Naif herhalde artık doyuramıyor. Özdemir'e ihtiyaç duydun he. Naif doyuramıyor artık. Naif artık doyuramadı. Babasının adı bu arada Naif. Naif artık doyuramadı. Oğlum bunu da buradan itiraf ediyorum, tamam mı? Git Çağla'nın da o zamanki telefonuna bak, tamam mı? Fotoğraf da gerekirse arkama koyarım, tamam mı? Fotoğraf da gerekirse arkama koyarım. iki bin on dokuzda, tamam mı? iki bin on dokuzda Kalkan'da neredeymiş bak. Havuzun içinde bile soktum o Çağlaca'ya. <laughs> Havuzun içinde vallahi billahi. Allah'ıma kitabıma namusuma havuzun içinde bile soktum.
Onlar ulaşıma kapalı, yatırımı keyfine yaptı dersin. Mon mon money.
Ağzı kokuyor ama biraz.
Patlattım patır patır, gizli fanlarım fake hesapladır. Çat çat çatlama lan çatır.
Hatta iki bin on dokuzdan mı lan? Kaçtı o Esra ile şey ettiğim? yirmi yirmi bir falan en fazla.
yirmi.
En fazla yirmi yirmi birde. Esra, Esra da gördü onu, tamam mı? Esra da gördü onu, tamam mı? Bizim villadan çıkarken. Tamam mı? Havuzun içinde içine verdim.
Kankom yani İstanbul loko. Yap teslimatı al günlük ciro.
Namusuma vallahi o zaman kendimi tutamadım. Daha gençtim, biraz küçüktüm hani. Yanlışlıkla içine attım, sonra hap yedi zaten. Ela yoktu, hatta Ela yoktu. Başka bir hap aldık ya. E T S miydi? Neydi o hapın adı ya? E R T miydi? Neydi? Öyle bir hap aldık, hatta eczanede Ela yoktu.
Ardından psikopatlar. Şimdi elimizde kartlar. Bizden sorumlu Yaşartlar ya. Kahpeyi yaşatmam, yarra vermeden bırakmam.
Heh. Şimdi Zeynep. Zeynep. Zeynep'in yaşı küçükmüş. Sövmeye icap etmez. Küfür etmeye icap etmez. Seher. Seher nerede Seher? Seher'i getirin lan bana. Benim ilkokul aşkımın adı da Seher'di ha. İlkokul aşkımın adı da Seher'di yani. İlkokul. Yok ben küçük kardeşine sövmem, boş verin. İcap etmez, bize yakışmaz. Biz onun gibi şekleriz. Çünkü ben onu bir gün illa bir yerde yakalayacağım. Seher ama Seher, Seher'in yaşı iyiymiş. doksan sekizliydi değil mi? Seher'in yaşı iyiymiş ha. Seher'in yaşı iyiymiş. Belki enişten gaza gelir de seninle birlikte Antep'e gelir ha. Olmaz mı? Belki enişten gaza gelir. Gelir ha. Şşş. Naif, naif lakabını bana takmayın ya. Naif değiller ya. Şşş, bana naif demeyin oğlum ya. Naif yaşlı yaşlı. Naif değil. Naif yaşlı yaşlı. Naif'in yaşı geçmiş geçmiş. Bana naif demeyin, ayıp size. Bana naif demeyin demeyin. He. iki üç gün daha tamam mı? O kadar erkeksin tamam mı? Bak bugün fotoğrafını çektireceğim arabanın. Senin arabanın bugün fotoğrafını çektireceğim. iki üç gün daha araban orada dursun. Tamam, yarın akşam da çektireceğim, diğer gün de çektireceğim. Olmadığı gün ekrana koyacağım, diyeceğim bu bu kadar ekran, erkek bak arabasını çekti oradan. Tamam. Ha, evine evine gerek yok. Karım çünkü evinde yatıyor. Naif kol yazmayın, naif kol yazmayın, naif kol yazmayın.
Yarra gözlerim papatya.
Adımız Naif'e çıktı kolen. Adımız Naif'e çıktı.
Düzgün sür şu.
Hırra yedik, adımız Naif'e çıktı. Adımız Naif'e çıktı.
Bize olur Nişantaşı kardeşlerine alış.
Naif kol yazmayın ya. Oğlum bak.
Taşı pezevenklik yapıp karı satın bir orospu için birbirinize bıçak çekip kolpa yapıp.
Ama.
Doğa seviyorsan Safranbolu'ya taşın. Metropole gelmişsin oynama.
Ya Karabay'ın da annesi çok yaşlı ya.
Çok yaşlı kardeşim ya. İnlemez ha.
Başını alıştıran
Vallahi inlemez ha.
sabır taşı, rapi geliştirmek istiyorsan sokaklara yoğunlaşır.
Cemile miydi he?
Hayat günden güne iyice zorlaşır.
İnlemez ya.
Bu ara
Der kurem yavaş kurem yavaş kurem yavaş ani kurban yavaş. Öyledir. Değil mi? Ani kurban yavaştır.
kirvemiz mikrofonla göster oğlum neresi. Yeni nesil bebesi bir gün bitecek hevesin. Bu sokak bize
Niye gelmiyorsun Antep'e erkek? Ananı bacını şikayete gönderin.
depresyon stresle bir bense de
He, şikayet ettiğini kabul ettin ya, ben bak ben, bak ben başka dosyadan zannettim ha. Zannettim ki zannettim ki hani polisler ifadeye gelin diye ben şey dediler. Hani ondan sonra tıkacaklar bana dedim. Sen benim hani gir çıkım olduğunu bildiğin halde, tamam mı? Gir çıka da ben gitmeyecektim, tamam mı? Gir çıka da ben girmeyecektim. Gitmeyecektim hani. Tamam. Ondan dolayı sen hani ondan dolayı gitmilerdi benim evime. Gir çıkım olan dosyadan dolayı benim evime gitmilerdi. Tamam. Sen ettiğin dosyadan ana, anan gibi nasıl bir şikayet etmişse as, asayiş gidi benim. Asayişteki abilara da bu arada selam olsun. Asayiş gidi benim aile evime. Onun için gideceğim. Ayın birinde de teslim olacağım zaten. Bir hafta olmayacağım. Ha bak ben olmadığım sürede bak cezaevine teslim olacağım ya ben. Bir hafta olmayacağım. Üç günle bir hafta arası. Tamam mı? Üç günle yedi gün arası. Olmayacağım ben, tamam mı? Hani Antep'te olmayacağım. O süre zarfında o süre zarfında o süre zarfında ben yokken ben yokken Antep'e gel. Herhangi bir kafede yayın aç. Tamam. Her, sen benim firar, ben o hani arandığım gir çık olduğu dosyadan firardım, sen bilin. Tamam mı? Sen bunu bilin. Ona rağmen şikayete gönderdin ya. Ona rağmen şikayete gönderdin ya. Tamam mı? Ben yine teslim olacağım zaten ayın birinde. Ben bilmedim hani, ben dedim ki belki hani başka bir dosyadır. Tamam, polis abiler TikTok'ta görmüştür bununla kavgamızı. Ondan dolayı değillerdi işte Karabey'le kavgadan dolayı gel ifadeye, bir şey yok. Tamam. Ha ben yarın onun ifadesine giderim.
Ha, annesi diyormuş ki bir daha ifade vereceğim. Tamam, annesi diyormuş ki bir daha ifade vereceğim. Ben gene kendi anneme yakıştırmam annemi karakola götürüp ifade vermeye. Tamam, benim annemi karakola götürüp ifade vermek ki ben cezaevindeyken bile ben anneme diyordum ki benim görüşüme gelme. Gelme diyordum. O sırada annem beklemesin o kadar erkeğin içinde diyordum. Tamam, Mesut var bak. Mesut Gil falan var. Bak yanımda şu an onlar da Yusuf'u alır gelirlerdi. Görüşü annemi görmedim ben cezaevindeyken. sekiz ayrı, on iki ayrı, dokuz ayrı ay. Görmedim ben annemi o süre boyunca, tamam mı? Dedim gelmesin. He, annem bacılarım gelmesin dedim görüşe. Babamın görüşüne gitmez ha. He, babamın görüşüne gitmez annem gelin. Biz bize yakıştırmayız ha. Karakolmuş, cezaevinmiş. He. Karılarımızı, kızlarımızı, annelerimizi göndererek biz bize yakıştırmayız bunları. Tamam. Ama sen, sen, sen böyle bir adamsın. Bak ben sizden küçüğüm belki, çoğunuzdan küçüğüm. Şimdi çoğu boş boş yorum yapacak, tamam mı? Çoğu boş boş yorum yapacak. Bak benim babam cezaevinde, tamam mı? Ona rağmen benim hangi dosyalardan ne olduğumu bilin. Anneni gönderin niye ifade vermeye? Sen de böyle bir mafyasın. Tamam. Annesi diyor yine ifade vereceğim. Benim de annem şey diyor. Küfür etme diyor. Bir yerde denk düşersin diyor. Ya. Ya benim annem de bunu diyor.